Rüzgar, sana babanın aldığı haribolar nerede?
Sakladım.
Hadi onları çıkar da yiyeyim. Getir hadi onları bana. Evet. Hadi git getir oradan. Koş. Koş getir hariboları. Hariboları getir. Ben de yiyeyim. Rüzgar'ın haribolarına bak ya.
Ben Haribo.
Bunun içinde ne var? <gasps> Çok güzel. Ne oluyor bu? Bu ne oluyor?
Bumblebee'nin arkadaşı.
Bumblebee'nin arkadaşı. Bu neydi, neydi bunun adı? Sky Scream miydi? Neydi bu? Star Scream miydi? Neydi bunun adı?
Unuttuk vallahi.
Yok mu kağıdı içinde? Yok. Atmışız kağıdını ya.
Bir şey olmaz.
Olmaz değil mi? Evet. Transformers'larımız çoğalıyor arkadaşlar. Gitgide her gün bir Transformers alıyoruz ya. Bu ne?
Power Rangers.
Aa evet, biz Power Rangers'da aldık. Bakın bunun içinden iki tane küçücük Power Rangers'lar çıktı. Bunun adı Goldar'mış. Minnacık. Bu da Red Ranger. <gasps> Şuna bakın. Ne kadar güzel değil mi anneciğim? Evet, bu da Starscream. Ne oldu, bunu şey yapsana anneciğim. Robotu çevirsene.
Hayır.
Hayır. İnatçı.
Bunlarla oynamayalım.
Haribomuz nerede işte? Haribomuz da burada.
Dur.
Evet. Altın ayıcıklı Haribomuz da burada. Hadi bunun şarkısını söyle bakalım bana.
Söylemeyeceğim.
Neden söylemiyorsun? Hani söyleyecektik. Çocuk ya da büyük ol. Haribo'yla mutlu ol. Ananaslı varmış. Portakallı, elmalı, çilekli, limonlu ve ahududulu varmış. Çok güzel.
Hemen açalım.
Hemen aç. Aç bakalım. Aç çabuk. Aç. Bakalım bana hangisi gelecek ilk başta. Hmm, çok severim. Ama öyle açılmaz o. <laughs> Evet, Rüzgar açacak Haribo'yu şimdi. <gasps> Evet. Farklı. Dur, çok bastırma. Yırtarsın öyle. Dur tamam, dur orada dur. Gel bakayım yanıma. Getir onu bana. Dur.
Ah.
Ne oldu? Kokusunu mu aldın? <laughs> Kokusunu mu aldın? Hmm. E şöyle açalım bari ya. Şöyle açalım. Tamam. Şurayı da açayım. Bir saniye. Tut bakayım şu ucunu. Dur, çok çekme. Açamadım. Bir saniye açalım şunu.
Benim, benim.
Tamam, açtık şimdi. Döktük hepsini. Evet, bütün bütün küçük ayıcıklarımız burada. Bütün ayıcıklarımız yok. Bu böyle mi duruyor, böyle mi duruyor? Bunun kafası nerede ya? İşte böyle. Evet.
Kafaları buradan.
Evet, bu. Bu sanırım elmalı.
Evet.
Ben elmalıyım. Sen hangisini yiyorsun şu an? Portakallı yiyorsun. Neye bakıyorsun anneciğim?
Evet, kalıyorum.
Bu çilekli, bu portakallı. Hı hı. Bu limonlu. Bu ananaslı.
İşte elmalı. Hmm, elmalı bu da. E, hepsi burada mı? Çilekli vardı bir de galiba. Biz buna çilekli dedik değil mi? Biri çilekli, biri ahududulu galiba bunların. Şöyle koyalım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ağzımda vardı direkt yuttum.
Çiğne iyice çiğne, ondan sonra direkt yutma. Daha önce konuşmuştuk. Önce iyice çiğniyorsun, ondan sonra yutuyorsun. Anladın mı?
Ben şaka yapmak istedim.
Şaka yapma canım. Önce çiğne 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 çiğne, ondan sonra yut. Çiğne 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 çiğne. Çiğnedin mi?
Acının tersi.
Acının tersin. Bak şimdi ne yapacağım. Pokemon topumla bunları devireceğim. Pokemon gücü. <laughs> Çok güzel oldu.
Anne acının tersi.
Pokemon'la. Acının tersi mi? O nasıl bir şey?
Acının, acının tersi tatlı.
Ha, acının tersi tatlı. Tabii ya, tatlı. Güzel mi Haribo'larımız?
Hı hı.
Bayağı da çok var ha. Hepsini bugün yemeyelim, tamam mı anneciğim? Olur mu? Tamam. Biz bugün hepsini yemeyeceğiz. Ne oldu? Ne oldu? Zor mu yuttun?
E, zor yuttum.
İstersen yeme artık. Yeter bu kadar.
Biraz da mıncıklayayım.
<laughs> Hadi birazcık da mıncıkla o zamansa.
Bak ne yapacağım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız
Bak bu Spidey. Hop.
kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakal Rüzgar.
Hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye. Oh.